Sadece grafik
Dur, komple sıfırdan değiştirdik. Onları halledeceğim.
Dönüşte de lootlayabiliriz belki. Arada spawn oluyor yeni.
Dur ben bir şunu
Mağarada fener var.
Burada resim varmış lan.
Fenere geç.
Yok resim diyor. Haç varmış burada. Ben çıkıyorum üstte.
Şey,
Şöyle korktum biliyor musun?
ben Cengiz abiyi
Tamamdır.
Şey sandım, bu zombiler var ya.
Fenerli olanlar.
Ha. Bu tarafta bir ışık yanıp sönüyor lan.
Devam ki. Bunlar gene nereye fırladı, nereye gitti?
Gel abi.
Abi üste çıkıyoruz yavaş yavaş. Ben sizi bir kat üstte
Geldiğimiz yere gidiyoruz yani.
Bu da halatla 3 saatte çıkıyor.
O bende yok şu anda. O şu. Heh.
Sonsuz çakmak. <laughs>
He ya, bana bundan lazım. Ya ama aslında aynısından var. Mavisinden var bende ama.
Sarı lazım.
Bendeki öyle değil.
Bitiyor değil mi abi?
Ya bakarız hani dediğim gibi benim şu yer sorununu çözene kadar öyle her şeye de söz vermek istemiyorum.
Sadece oyun.
Ne zaman ki yer sorununu çözdüm, indiririm. O zaman bakarız.
Ya 13. Cuma için ekip lazım. Biz o kadar kişi değiliz. Herkes de o oyun yok bir de.
Ya oyunu alırım ya da bir şekilde hallederiz ederiz ama mühim olan işte herkes o oyunu oynamak istiyor mu ya da o oyuna hitap ediyor mu?
Aynen.
Abi bazılarında kasıyor, oynamak istemiyor falan.
Örneğin bizde.
<chuckles>
Yani işte 11 GB mesela bak geçen bizim arkadaşlar gördü.
Oynuyorduk lan biz.
Benim bilgisayarımda 12 MB'lık yer kaldı. Birçok oyunu sildim. Hani.
<laughs> Artık tıka basa dolu. Ben yanlış mı gidiyorum, doğru mu gidiyorum? Buradan değil mi? Onlar yenilenmez daha. Mağaradan çıkmadan yenilenmez.
Aa burası galiba. Bu.
Ben doğru geldim ya, dışarı çıktım.
Doğru geldi ya.
Tünelin sonu boka çıkıyor.
Niye lan, ne oldu?
Bence.
Gece olmuş. Ben bir tane ilaç gömüyorum. Ne olur ne olmaz.
Yukarı çıkarken bile yoruluyorsun arkadaş. Bu ne? Yukarı çıktığın zaman stamina 0.
Şeyde halatta
Ya.
O da iş.
mı çıkıyorsunuz abi?
He.
Sen çıkmadın mı abi?
Cengiz abi sen yanlış yoldan gitmişsin.
Harbi mi?
Geliyorum abi.
Halat kısmına doğru yürüyelim bence.
Sen
Ben geliyorum,
Ben
ters yol.
geliyorum.
gidiyorum ben. Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam ortada buluşun.
Ben şey çıkacak.
Oo, Cengiz abi diğer taraftan çıkmış.
Aha oğlum geldim işte. Aa buradayım.
Tamam biz de buradan gidelim gel.
Hadi gidelim.
Geliyorum ben de.
Dedim aman diyeyim ısırırlar. Sahilden gidelim.
Bak ağaca çarpma.
Ha. Nerede lan bu, çok hızlı.
Yani bir şekilde
Sağdan gitti. Sağ. Aa, taşmış.
Görmüyorum ki. Kayboluyor çimlerden.
Gece girdik gecesi çıkıyoruz ya.
Ne avlamaya çalışıyorsunuz?
Harbi gece girdik gece çıktık.
Abi.
Tavşan vardı değil mi bizim?
Ha, ben tavşan iki tane avladım. Kese yaptım ben.
kese.
Bu yerdeki abi meyveleri toplamak için yapılıyor.
Ha, tamam. O siyah meyveleri yapıp da zehirli ok, zehirli şey. Mesela bu.
Aynen o tarz yiyebileceğin şeyleri de toplayabiliyoruz.
Bu beyaz mesela. Bu yeme. Yo sarı mı bu lan? Beyaz bu yeme.
O şeydekileri de toplayabiliyoruz abi.
Yaban mersini falan pişman.
Aynen onları da toplayabiliyoruz.
Kaleye bak be. Kale görsün.
Hatta onu çantadan bir numaralandırayım.
İyi eve sağ salim gel.
Hı.
Aha.
Geldim geldim geldim.
Hoppa. Hop. Senin götünü.
Legolas.
Hop.
Ateşleri yakıyorum ben.
Hop.
Legolas. Ama dojluyor.
Hop. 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 Aa, hoplayamadık. Aa! Lan yürü git.
Aa mağara zombileri çıkmış ha. Bok. Öldü abi.
Ya
Bir tane daha var.
Bir tane daha geldi. Oğlum destek.
Hop.
ama dojluyor vallahi bak.
Hop. Hop. Hop.
Ölmedi lan.
Aha. Hortladı.
Lan lan ortada.
Geber lan.
Abi belki
Aa!
Bana vurmayın, bana vurmayın.
oynuyor.
Aman koyayım. Geber.
Oğlum bizim adam yam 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 diyorum, anlamıyorsunuz bak.
Ay Ne diyorsun abi?
Cızbız cızbız. Lan alma kafasını bacağını alma, yakacağız.
Alma lan alma.
Kafasını aldım asacağım.
İbo bende vardı isteseydin.
Bir tane daha geliyor.
Gelsin cızbız yaparız onu.
Ne bir tanesi? Kaç bir tane?
Ben göremiyorum.
Sen gör abi. Gör kaç tane gelecek gör. Bu daha hiç.
Soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor.
Abi ben sizi tanklarım. Siz bana vurmayın yeter.
Aa martı geldi. Öl bakalım.
Beleş et.
Evet benim oğlum.
Abi yamyamlık yapıyoruz biliyor musun?
Aa kaplumbağa. Kaplumbağa kabuğunuz olsun mutlaka, işe yarıyor.
Ya da bir yerden kayarken de onun üzerine binip de hızlı kayabiliyorsun diye hatırlıyorum.
Evet evet.
Evet evet. Blok da atabiliyorsun.
Kemik bekliyor.
Kim çıktı?
Ben buradayım.
Cengiz abi çıktı galiba.
Alihan abi AFK'ya düştü.
Ha.
Kim ya, boş versene ya. Alayı gelsin. Artık salın ha, artık başında. Baba baba. Püf.
Kaç
Alt tab'taydım ya.
tane topladınız?
4.
Ben alt tab'taydım.
Ben 10 tane topladım.
Oha.
Alt tab'ta olmasam kaptırmazdım bu arada.
Mağaradayken de hepsini aldım.
Hadi lan. Çok uzak.
Havada.
Mağaradaki başında bekliyordum ben.
Ya hadi uyuyalım artık.
Hadi uyuyalım benim.
Bunları da kesmeyeceğiz bana.
Eğer ben böyle uyursam ölürüm.
Niye abi?
Abi orada kurumuş et var bak sağda.
Çikolata falan yok mu abi, ye iç. Göm.
Evin içinde uyuyan.
Bir sürü var abi, sağda var. Sağda var abi bir sürü et.
Buraya bayağı bir şey dizdim.
Sağ tarafında bir sürü et var abi.
Ha köprüyü yan atmışsın İbo. Bu da mantıklı, bu da olur.
Evet böyle yaptım işte. Bunu gösterecektim.
Hadi uyu. Sabah da şu ama diğer tarafı da tamamla.
Baktım kapının arasında taraf var zaten.
Sağ tarafı da tamamla.
Tamam yapacağım.
Sağda da mesela. Bunlar gelmeden artık yıkmasın.
Tamam onu da halledelim.
Ben buraya gidiyorum.
Beyler yumulun. Yumulun yumulun yumulun.
Geldim. Yemek mi var?
Ha.
Sabah yesek daha mantıklıydı.
Aç canını, şeyini, karnını bir fulle, ondan sonra yat. Şimdi kalktığın zaman da acıkıyorsun.
Bana kalmadı.
Ben uyudum.
Sana kalmadı Selim, sen şuradan bir kurumuş ye.
Kurumuş et. Abi ev yaptık, içine girebiliyoruz.
Uyu.
Sıkış tıkışa ne gerek var canımın içi.
Ya
Ev yaptık da evi de onlar için yaptık.
Ben bir şuradan hemen bir save alayım.
Yani çok
Şems illa de ev istedi. Ben de ev attım bir tane.
O zaman bunu slot 2'ye kaydettim.
İşe yaramıyor.
Oyunu tohumu diye bir şey çıktı. Ekebileyim mi?
Yiyebiliyor muyduk ya?
Burada bir şey bırakmışsınız. Bak kömür olmuş bu.
Kim attı?
Küçük bir et bırakmıştım ben. O kaldı herhalde.
Cengiz abi senin ben tarlayı sömürüyorum.
Ha yiyin yiyin lan tarla. Yiyin gari.
Yok yemiyorum abi, ben direkt topluyorum.
<chuckles> İyi bari.
Ben direkt topluyorum abi.
Bak şş, gelin buraya. Susuzluğu olan falan varsa, su yoksa bunlar su da gideriyor ha.
Ha evet.
Uuu yaban mersini. Bunlar zehirli değilmiş ama ver.
Yok yok değil.
Zehirli olsaymış ya şey yapardım.
Bunlar çıkıyor mu tekrar?
Çıkıyor çıkıyor. Ye ye dur.
O zaman senin tarlayı genişletme vakti geldi.
Sonsuz. Sonsuz.
Yiyene kadar ben keseyle topluyorum bunları.
Nerede abi? Selam.
Bende giyim, kıyafet, mıyafet, ıvır zıvır var. Tavşan derisi yok bende ya. Geyik derisi falan vardı da.
Abi açlık doyuran var mı?
Abi şöyle bir sana yeni bahçe attım. Tamam.
Hepsi açık doyuruyor oğlum.
Tam burası yiyecek içecek ıvır zıvır. Yani yiyecekler yenilebilir, sürdürülebilir. Buraya da aloe vera ıvır zıvır.
Bunlar öldürmüyor değil mi?
Ne?
Öldürmüyor.
Yok lan yok. İstediğin kadar ye.
Ha yok gömüyorum.
Susuzluğu, karın açlığı maçlığı komple götürüyor bunlar.
Evet bayağı iyi olmuş ha bu.
Aslında şimdi böyle
Çok iyi olmuş.
şimdi büyük bir şey yapacağız ya belki büyük şeyler yapmayı düşünüyoruz ya testereye de şu an gidebiliriz aslında.
Hayır. Bence gitmeyek, bekleyek
Şimdi
Bende
Alihan abi.
testereye gidersek testereye bir daha gitmek zorunda kalacağız Selim.
Evet.
O da var ya.
2 bidon var bende.
Boşa uğraşırız yani.
Benzin var yani.
Benzin sıkıntı değil de abi şimdi gideceğiz ya mesela Alihan abi gelemeyecek. Alihan abi için bir daha hepimizin gitmesi gerekecek. O yüzden
Aynen öyle.
Veya başka biri.
sonra gidelim. Şu evi tamamlayalım. İbo sen şu şeyi yap. Kule işlerini hallet. Çubuklarını mubuklarını koy. Biz arabaları dışarı çıkartalım.
Evet. Siz onları halledin, hemen farm yapayım. Yemek yok.
Ha aynen sen de yemeğe git biz de burayı tamam.
Lan bari bir tane içindekini bırak da şey yapalım.
Ne yapalım? Attın hepsini.
İçindeki kullan.
Oo kaplumbağa. Mekan çok iyi değil mi ama burası?
Aa, bunun ipi çok yanlış atmışsınız ama ya.
Ne ipi?
Şu şeyin ipini, platformu.
Değiştir oğlum.
Sağ, kırılabiliyor mu? Kırılmıyor.
Kırılır oğlum niye kırılır? İki tarafına da
Kırılmaz lan.
Şöyle yapalım mı? Bir ağaca hepimiz girelim. Aynı anda. Daha
bence ne yapalım biliyor musunuz? İki kişi keselim, bir kişi koysun arabaya götürsün gelsin.
tamam. Tamam.
Gel.
Berk bir şey diyeceğim.
Ben stamina'yı düzgün kullanamıyorum.
Bir tane çıkmalı mı onun tarafına?
Aynen, ne olacak sanki?
Önlerden mi çıksak sadece? Evet.
Gel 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 gel.
Böyle yap işte hiç karıştırma bulandırma kafayı. Anlamadım bile zaten boş.
Şey dedim ya, ilk sadece ön taraftakilerden mi çıksak? Diğerlerinde ip olmasa mı diye düşündüm de olmaz ya boş ver.
Bunu bırak abi bir tane gidelim.
Yani o da mantıklı da şimdi acil bir durum olur bir şey olur.
Evet, evet, evet o yüzden. Ben de o yüzden.
Bu arada yavaştan tuzak atmaya da başlarız ha sonra.
Ağaçların bir tık tekrar büyümesi lazım. Açılmaya doğru.
Yo niye ki?
Ağaç kalmadı oğlum.
Çubukla yapılan tuzaklar var. Hani böyle direkt göğsüne löpçük diye saplanıyor. Öldürüyor.
Ağaç ne işimize yarıyor ki ben onu anlamadım.
Ağaç kalmadı.
Ağaç tuzağı bu ipli halatlı var ya, ayaktan asıyor böyle.
Ağaç tuzağına gerek yok ki zaten.
Vallahi bak güzel oldu ha Berk.
Çünkü yakınımızda hiç ağaç yok.
Bayağı.
Çünkü bırakmadık. Laz müteahhit gibi girdik.
Evet çünkü bırakmadık bir de. <chuckles>
Bu ne lan böyle?
Bile biz ikimiz girişiyoruz.
Hayır bir de şey ağaç tuzağı zaten uzaktaki adamı öldürsen olur. Ne olur? Uzakta zaten.
Bir şey diyeceğim, burada çok fazla odun var. Bunları toplamanız gerekiyor yani. Yoksa siliniyor biliyorsunuz değil mi?
O kadar hızlı silinmiyor. Bir. İkincisi o onu yeni kesti.
Yok. Ha.
Sen git arabaya koy. Biz kesiyoruz zaten.
Baba nerede işte?
Gözüküyor oğlum renkleri. Onu da ben mi söyleyeyim?
Hepsi aynı renk yani. O yüzden.
Tamam işte. Hepsi aynı renk olunca ne oluyor? Arabalar orada demek oluyor.
Hani bir sürü simge var ya.
Değil mi? Adaya düşeceksin.
Lan oğlum. Dışarıda ev kurulu mu bizde hiç?
İçeridekileri falan sandım ben.
Düşüyor.
Aa ikisinin ortada.
Bizimki de düşüyor.
Hadi arabaları yükle.
Aynen bu çok oldu şimdi.
Çok oldu şu an, çok oldu. <chuckles> Şu araba benim.
Biraz fazla gaza gelmişiz.
Evde bir araba daha var alacaksınız.
O araba değil ya.
Gidip dönüşte alırız.
Galiba.
Bir ara şu yerdeki kütükleri de keselim.
Evet keselim onu topluca. He?
Gelmeyin bana doğru, bana doğru gelmeyin.
Tamam belki onu eve götür hemen.
Tavşan var burada.
Yine bitti arkadaş.
Nerede o? Nerede o? Gördüm.
Alayım abi.
Geberdi. Sapan çok güzel oluyor ya. Tek atıyor ya.
Ben bir tane daha yapacağım. Bekle. Getirdim. Belki mikrofonu kapalı, istemeden kapattıysan söyleyeyim. Abi niye buraya bırakıyorsun ki?
Arabayla geldiğiniz zaman direktman gelin alın oradan. Tek bir yerde olsun.
Arabamız burada önümüzde hemen duruyordu.
Evde var bir araba daha ya. Ben yerleştiriyorum.
Ay, keşifçiyim neler bu tarafta.
Cengiz abi gel. Sürüp gidelim.
Dur şunları yerine bırakayım. Aha.
Geldi. Ben
Arkanda.
İbo gel de sen diğer arabayı al ya.
kaç?
Büyük araba.
İki tane hatta üç tane.
3 abi. Kapatalım çakmağı, savaş modu.
Geliyor geliyor geliyor.
Bas sen geri.
Avradını sikerim.
Geri bas lan geri.
Bas lan geri, gel lan buraya gel. Gel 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 gel. Avradını.
Dolu arabaları götürseydik ya. Ha gerçi burada var.
Aslan yeri.
Selamünaleyküm. Legolas geldi.
Ha ha ha.
Top yakış.
Ha?
Topladım birikmişleri.
Ha? Ha?
Saç spreyiyle mi yaktınız siz onu?
Ha?
Ah, yanıyor.
O yüzden çok işe yarıyor. Öl lan bağırma.
Ay.
Milletin içinde.
Lan! Çocuğu yanlışa cızbız yaptım.
Cengiz abi cızbızladı beni.
Kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
Yalnız bu saç spreyi çok iyi ya.
Aa!
Ah. <chuckles> Abi beni yakma. Bilerek yakmadım.
Bu alet zehirli.
Bunu abi savaşta kullanmayalım.
Siz birbirinizi yakarsınız Selim.
Harbiden aynen. Ben açmadım bile onu.
Şöyle bir şey yapsak o zaman. Çok zor durumda kaldığımızda orman ateşi verelim.
Üf.
<chuckles> Keşke öyle olsa.
Niye yanıyor?
Ben herkes bir tanesinin başında duruyordu.
Ya yap.
Bu kim bu kim?
Benimki bitti mi ona da saç.
Bu kim? Bu.
Eyvallah.
Benim isimler kayboldu.
Güzel, güzel oyaladın abi. Güzel oyaladın.
Lan benim isimler kayboldu.
Niye? Buga girmiştir belki.
Bak seninki görünüyor. Ama bununki görünmüyor.
<chuckles> Eğiliyorum diyedir.
Ha şimdi geldi.
Öldü ya. Ha eğilince de gözükmüyor doğru. Herhalde öyle. Gizlenme modu var ya.
Lan bak bir tane kemik ver lan.
Kalmadı.
Ya.
Ulan enerjiymiş, bana can lazım. Sağlık, aloe vera. Bundan iki tane. Aloe vera bitti. Hindiba var.
Aloe vera ile kadife çiçeğini birleştir direkt.
Aloe vera yok işte.
He ben de yapayım. İbo sen ne yapıyorsun birader?
Balık tutuyorum. Kaplumbağa kesiyorum.
İbo yemekçi. İbo
Oğlum merak ettim sana.
Benim
tam kendine göre
Şu an 3 tane etim var.
yerimde gözü var ya.
Bir tane de tavşan etim var.
İbo tam kendine göre bir iş bulmuş ya.
Bana
Allah'ın şişkosu.
<chuckles>
şey istemem.
Ne yalan mı? Hadi ateşler bunu. Tarlanı bitirdim bu arada senin.
Okey.
Ben şeyi nasıl kullanıyordum? Zırhı nasıl kullanıyorduk? Onu hatırlamaya çalışıyorum şu an.
Hadi Selim yürü.
Sırttan gidiyor.
Düt düt.
İbo.
Ha.
Yapacağım mimari.
<laughs>
Ne oldu?
İyi tamam çıkıyormuş. Vallahi az daha söyleyecektim sana.
Ne oldu?
<chuckles>
Ne oldu be?
Halatın üstüne şey atmışsın. Ha Cengiz abi getirdi sonuncuyu. Dur şu arabaları çek.
Lan halat oraya mı at?
Ha bro.
Aa, onu ben fark etmedim.
Düt düt.
<laughs>
Allah'tan çıkıyor.
Tabii tabii çıkıyor başı. Karıştı mı orası, ne oldu?
Abi gel burası kaldı bir. O zaman buradan çıkmaz herhalde.
Ben şu yaban mersinlerinden bir gömçüreyim biraz.
Ha.
Tamam.
Ha bu bitti.
Şu arkadaki de var.
Aa buralara vurmuşlar ha. Halatı da koy.
Dur benim
Bitti.
şunla.
Çorbası yapayım ya.
Nasıl yapılıyor tahmin?
Boydan boy.
Ha?
Ha buraya vurmuşlar.
O arkadan mı yapılıyor?
Ama düzelmiyor burası. Burası düzelmiyor niyeyse.
Tavşan şeyi istiyor ya.
Acaba yukarıdaki mi ya?
Çorbası.
Evet sanırım yukarıda.
Yok yok dur.
Düzelmiyor. Şurada bir bokluk olmuş ama. Neyse ya bir şey olmaz. Ne yapalım? Burayı da hallettik.
Tamam. Şu tuzak olayına başlayalım şimdi.
Okey.
Bak ben
Ama onun için 4 kişi çalışalım. Bu sen de gel.
tamam.
Hepimiz hani bitmez yok.
4 tane araba var. Hepsini fullleyip bir kişi getirelim böyle.
Bunda çubuk da çok istiyor ya.
Aynen.
Şimdi ben tuzakları atayım istiyorsanız.
Sen taslakları at.
Mutlu Yıllar tuzağı var ya, bu yerden löpçük diye çıkıyor, bunları böyle duvara yapıştıranlar. Onlar güzel oluyor mesela.
Evet. Çok iyi oluyor da çok malzeme istiyor onu.
Biz onlar. 22 tane falan şey istiyor. Çubuk istiyor.
20 tane şey istiyor, çubuk istiyor.
Şimdi abi önce biz buraya bir ara şey yapmıştık.
27.
Bayağı böyle bir döşemiştik.
Sonra kaldırırız bak.
Tek sıkıntı şey oluyor.
Şundan koyabiliriz. Eğer ki odundan devam etmek istiyorsak.
Yo yo hepsinden.
Aa bir tane geldi.
Hepsinden koyacağız da. Aa karı.
Ne yapıyorsun lan?
Şu var ya bak.
Karı mı?
Aha. Yettim gari.
Lan kafasından vurdum ölmedi. Ne dayanıklıymış be birader.
Harbiden ha.
Aa Selim pardon.
Yok yok gitmedi. Yakalım abi.
Abi şimdi şöyle bir sıkıntı var. Biz ne kadar tuzak atarsak tuzağı geri kurması çok zor oluyor.
Gelme gelme.
İleriye atalım.
Tamam işte bak bu kurmalı değil ya bu. Demek istediğim oydu.
Ne?
Bak şeyin önüne koydum.
Yıllar
Geri atayım da ben.
Lan gelme gelme. Git git. Az işimiz var git.
ne kurdun ki sen bak?
Bir tane alacağım abi sadece, haberin olsun.
Ha, savunma çubuğu abi o gereksiz ya.
Heh. Tutmuyor mu?
Tutmuyor. Patlatıyorlar direkt.
Okey.
Abi o küçüklere karşı iş yapıyor sadece.
Sonra
Hasar vurmuyor.
onu ne zaman yaparız biliyor musun? Testereyi alacağız ya. Daha kolay olur onu yapmak.
Tamam.
Çünkü buna çok odun istiyor bu.
Kaldıralım o zaman tamam.
Çok uğraşıyor. Gel bak ben sana göstereyim sen at.
Cengiz abi buradan ayrılmak mantıklı mıydı sence?
Lan yürü git. Benim öyle şeyde gözüm yok. Zaten yapıp bana verirsiniz.
Çok doğru. Elbet sana ulaşacak bu yani zaten.
Şimdi daha bir şeye gir. Bakayım nerede o?
Bizim arabalar nerede? Ha burada.
Mobilya değil. Tuzaklar var.
Hı.
Kalmasın.
Biraz oldu.
Pembe sayfada en sonuncuda. Sayfanın solunda en son. İleri git böyle şeyler var. Ölümcül tuzak. Bu çok iyi. Malzemesi az. Vurdum adam öldürüyor. Bir de halat tuzağı var. Halat tuzağı çok. Ama ileride halat tuzağında mesela adam yakalan belli bir zaman geçene kadar ölmüyor. Arkadaşı gelip kurtarabiliyor. Öyle bir sıkıntı var.
Aynen. İpini mipini kesiyor.
Evet. Aa bir şey diyeceğim. Bizim eve mancılık yaparız bir ara.
Ne birbirimizden fırlatacağız. Yok taysa kafan gidiyor senin. Unut artık o oyun yok.
<chuckles> Yo yo abi taş at.
Yok öyle biri.
Oyun kasıyor.
Molotof falan atarız. Güzel olur. Başlıyorum o zaman ben. Siz koyarsınız. Ben kafamda geçenki gibi yapayım mı?
Geçenki gibi derken.
Bir ara yapmıştık ya.
Şey mi? Bu orman böyle.
Evet.
Molotof ekleme.
Yo yo onları <chuckles>
Biz sonra birbirimizi yakıyoruz, bir şey yapıyoruz. Biz de
Abi biz öyle şeyler deneyince bizde bir yer patlak veriyor.
Dinamitle yapmıştık da biz bir sürü kendimiz basıp duruyorduk.
<chuckles>
Galiba.
o yüzden ne diyorum? Yol yapacağız. Yürüme yolu. Patika.
Evet.
Patlak verebilecek şeyler lütfen koymayalım abi.
Bu tuzak işi
Biz çarpmayalım ya.
biraz sıkıntılı bir iş. Çok atınca hepsini tekrar kurman gerekiyor. Bozuldukça.
Onlar da malzeme istiyor sürekli.
Hmm.
Mutlu yıllar tuzağı mesela. Acayip pahalı bu tuzak ya.
Ama iş yapıyor.
Çok iş yapıyor.
Yapıyor da çok pahalı. Çubuk çok lazım olacak bu arada.
Onun kurması fazla bir şey değil ama halat istiyor kurarken.
Abi
Abi biz yılları nasıl kullanıyorduk biliyor musun?
Abi hem halat istiyor hem
Saatli kapı atıyorduk. Kapıda bekliyorduk. Zombiler geliyordu.
Bence ne yapalım biliyor musun? Mutlu yılları bir tık bizim evin taraflarına atalım mı? Buraya normal tuzak atalım.
Bence de.
Öyle yapalım ya.
Bak benim hatırladığım kadarıyla bunlar sol taraftan da geliyorlar.
Soldan da geliyorlar, sağdan da geliyorlar.
Şimdi savunmayı nasıl yapacağız? Biz savunmayı evde yapacağız. Dışarıda değil. Dışarısı sadece şey. Hani gelirken adam çıkarsın adam. Şimdi bak bu kuleler var ya, biz şimdi kulelere çıktığımızda bunlar bize hedef.
Cengiz abi koşup geçsene altından.
Ne?
Mesela şuraya bir tane mutlu yıllar atalım.
Koşup altından geçsenize. Çarpmıyor öyle koşarsan.
Manyak mısın lan sen?
Hayda. Hayda Selim.
Bu adam iyice uyanık oldu ha. Bizi hiç edecek.
Ben yaparım.
Lan zırhım mırhım var şimdi.
Yo yo. Yapma abi zırh bile.
Yok giymedim de. Zaten
Ben de giymedim. Yaptıktan sonra bir daha basmayayım yeter.
Ben kapı önü tuzakları hallettim ben.
Genellikle benim yaptığım
ben arabaya dolduruyorum şu anda çubukları.
Geliyorum abi.
Eğer mutlu yıllar yapacaksak ben çubuk toplarım. Bende çubuk torbası var. Hani bu fazladan çubuk alma şeyi var ya.
Bir tane arabayı çubuk şeyi yapabilirsin abi.
Ben yaptım yaptım. Neredeyse fullledim bile.
Çok buldum ben fullledim.
Ha güzel abi, doldurun ya.
Fullledim onu ben.
Hatta bir araba full dolu. Çubuk.
Doldurdum ben onu.
Şimdi kule önlerine attım bir tane. Kule önlerine gelir bunlar fazla.
Siz şey yapın, odun yapın. Ben de çubuk toplayayım.
Ben taslağı bitirene kadar şey yapıyorum.
Biri taş, biri çubuk, 2 kişi de şey yapsın işte.
Güzeller.
Korktum ya.
O zaman bir arabayı da şey yapalım.
Taş da gerekiyor ya abi o yüzden.
Yo tamam arabaya doldur orada, bir araba da oraya yap.
Benim envanter 20 ya abi. Rahat şey yapabiliyorum.
Mutlu yıllar tabii şuraya da birkaç tane sığdıralım da. Halat da asılı tuzağı çok seviyorum ben. Şey.
Asmalı böyle.
Halat tuzağı aynen. O çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel bir tuzak bu arada.
Onu bir de öldürüyorsun ya, gece yakalanıyor sen öldürüyorsun.
He, sabah kalkıyor.
Ya onu direkt sırtlayabiliyorsun ya falan, çok güzel oluyor.
Evet.
Canlı canlı.
He.
Yalnız ben bir şey fark ettim. Bizim ekip baya bir sadist bir şey çıktı ya.
<chuckles> Of yaprak tuzağı atıyorum.
Niye öyle diyorsun ki? Üf.
Gelirseler yakarız. Bak hepsini yapalım, üzerine yaprak tuzağı atalım. Çok güzel olur.
Olur.
Yaprak bol bol var zaten.
İsminden anladım ben, olur.
Yaprak tuzağı ne be?
<chuckles>
<chuckles> İsminden kaynaklı tamamen bu arada.
<chuckles> Allah'ım sen sabır. <chuckles> Nereden neyi buldun?
Yaprak tuzağı ne oğlum?
Yakıyorsun, alev veriyor. Yanıyor zombiler.
Onun yanına bir tane molotof koy. Her yeri yak.
Sürekli
Zincirleme kaza.
molotof yapmak var. Yaprak toplayıp yapmak. Ki yaprak hep çok bol bulunuyor herkeste.
Her ağaç kestiğine geliyor zaten ve de steklemesi çok kolay.
Evet. Kaç tane var bende? Mesela bende 200 tane var.
Sınırı yok yani.
<chuckles>
Bende kaç tane var? 100 tane var.
Hocam bende halat kalmadı. Halat sıkıntısı da çekebiliriz diyecek.
Ya şu oyunun en çok sevdiğim yanı kirliliği ya.
Oğlum taşla yaparsın.
Bak şöyle takılıyoruz ya.
Bende var zaten.
Ortam çok iyi. Kütükleri kırabiliyorsanız kırın ya bazıları.
Zaten Selim. Halat sıkıntımız yok.
Güzel oluyor.
Sağda tekne var ya. Sağda mı solda mı ne öyle bir şey.
Ondan da yani belirli.
Oğlum herkes alınca
Bende zaten bayağı halat var ya. 3 tane. Kumaşla da halat yapılıyor.
4 tane de var evet.
Kumaşla da halat.
Maçta da yapabiliyor ya. Onu çekmeyiz.
Bu sonradan aklıma geldi ya.
Benim bir
Bak şimdi gece
Gece olur.
suya girmem lazım.
oluyor. Gece çalışalım mı biraz?
Bana uyar.
Çalışalım.
Şimdi bazı yerlere ateş atıyorum.
Fark etmez.
Çubukla ateş atıyorum. Ayakta ateş. Onları şey yapın.
Onun
Ben bir suya girip
Hamlayabilirsiniz.
yerine normal kamp ateşi atsana.
geliyorum.
Okey. Ne yapayım?
Odunun tanesi 5 kuruş.
Normal kamp ateşi atma yerine.
O çok ateş yapmıyor. Bu.
Okey.
Bu genel ateşliyor ya yani.
Okey okey.
Taş eksik ama. Hı. Önümüzü görelim ya. Siz de atın varsa birkaç tane lazım.
Ben de biraz kesiyle şu etraftakileri de topluyorum.
Bak arabaların çoğu dolu.
Evet.
Bakabilirsiniz.
Onları ayarlayın. Siz o iş. Ben taslağı yapayım.
Yani şu an etraftan çiçekler var ya, onlardaki böğürtlenleri falan topluyorum.
Ben kütük halledeceğim.
Malzeme harcamaktan korkmayın. Bana kim yardım edebilir? Boşta olan var mı?
Ne
Ben varım.
Şu kütükleri kıralım da şuraya tuzak atayım.
Tabii. Ama önüme geçmeseniz. Birbirimize vuruyoruz yani.
Sıkıntı yok. Heh.
Bak iki tane de yerden sürükleye sürükleye getiriyorum. Ne kadar?
Ben bu etrafı kırıyorum. Bu etraftaki kütükleri kırıyorum ben.
<unintelligible>
Kır kır. Etraftaki tüm kütükleri kırın. Şimdi tuzak atacağız ya mesela. Adam basmıyor. Kütüğün üstüne falan zıplıyor.
Bir de ben çek.
Kaçıyor. Kütükleri şey yapın bak.
Hemen kırıyorum.
Eğilerek kırın, daha hızlı kırarsınız.
Aman.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Adını sen